Hepinize merhaba arkadaşlar. Astrolog Seda Üreyen kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ee, şöyle akşama doğru bir vakitte vlogumu başlatmak istedim. Hafta sonu evdeyiz. Ee, o ilk gün kar yağdığı gün sizlere vlogumu atmıştım. Ama onu da göstereceğim. Şu anda bizde bu taraflarda hiç kar yok ama e, tabii ki soğuk var. Çünkü neden? E, artık kışı bitirip bahara merhaba diyeceğiz. E, güneşin koça geçmesiyle birlikte. Şu anda Ay Yengeç burcunda. Aile ve bağlarıyla, e, aile bağlarının e, bir arada olmak, e, konuşamadığımız şeyleri e, ailemizle bir araya gelip konuşmak. Şu anda ayın yengeç zamanlarında bunu yapmamız gerekiyor. Astroloji bilgi de vermeden olmuyor. Bu arada ocağım da yanıyor. E, ne yaptım derseniz tabii ki turşu kavurması yaptım. Fasulye turşum vardı. Bugünkü menümde arkadaşlar e, köfte, fırında e, patates baharatlı. Onların hepsini zaten birçok vlogumda hepsi mevcut olduğu için onların çekimini sizlerle yapmadım. Ve ben çocuğuma ne yaptım onu da size göstereyim. En çok sevdiğim şey böyle turşu kurup turşu kavurması. Ee, köfte ve patatesin yanına da, da güzel gideceğine inandığım için böyle bol soğanlı, sarımsaklı, pul biberli e, turşu kavurmamı, turşu kavurması oldu. Fasulye özellikle. Şunu da kapatayım. Çok fazla ses yapmasın. Evet, bugün zaten bütün gün evdeydim. Hiç dışarı çıkmadım. Şöyle Mert'ime e, daha önce sizlerle birlikte yapmış olduğum boşnak e, kurabiyem vardı. Ekstra sadece içine ne koydum derseniz Mert içine portakal kabuğu da rendele deyince onu da koydum. E, gerisini de derin dondurucuma attım. Çünkü canımız istedikçe ısıtıp ısıtıp yeriz ama bu akşam bunlar yenecek tabii ki. Şimdi balkona şöyle bir gidelim. Bir dışarıyı göstereyim size. O gün ilk günkü gibi kar yağmıyor tabii ki. Bakar mısınız? Bizim bütün yollarımız temizlendi. Ee, tabii ki yine kar kaldı. Şöyle cam tarafından göstereyim ama bayağı bir soğuk var arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Şöyle bütün yollar temiz ama. Yarın da nasip olursa e, Emreler de şurada oturuyor. E, bakayım sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı katta oturuyor. Şöyle açık perdeli olan Zeynep'in odası. Şu mavi, biz mavi sitelerde oturuyoruz. Evet, yollarımız açıldı. Çok güzel ama soğuk da var artık, onu da yaşayacağız tabii ki. Şöyle kenarlarda kaldı sadece kar.
Evet, kışı yaşadık çok şükür, karı da gördük istediğimiz gibi, hatta karda da yürüdük Mert'imle. Burada tam karşıda da şurada elimin gösterdiği yerde de annemle babam oturuyor orada. Onları da buradan böyle bir el sallayayım. Belki görüyorlar, belki görmüyorlar. Biz böyle karşılıklı oturuyoruz. E, Emreler de benim sağımda. Annemle babam karşıda. Daha ne olsun değil mi? Sağlıktan ötesi. Geç, evet, bizim komşu da köpeklerini gezdirmeye çıkmış. Onların da hava alma ihtiyacı var. Ve tabii ki şunu da söylemek istiyorum. Sokakta yaşayan tüm canlılarımızı da e, düşünmeyi unutmayalım. E, mama, su, bunları da eksik etmeyelim. Çünkü bu soğukta dışarıda yaşamak gibi kötüsü yoktur, öyle değil mi? Evet, hava durumu da verdiysem fırınım çalışıyor. Şöyle bakar mısınız? Patateslerim de pişiyor tabii ki, mis gibi. En sevdiğimiz şey böyle fırında baharatlı patatestir. Yağmurlu kızım da orada. Evet, bu akşam ee, bira içeceğiz biz. Dün akşam da şarap içmiştik Özkan'la. Şu limon ağacım da kurudu ama yazın mutlaka açacağına inanıyorum. Artık yaza kahveler devamlı burada içeriz herhalde. Ee, güzel kahve keyfimle de kurabiyeden de yedim arkadaşlar. Vallahi yine çok lezzetli olmuş. Bu akşam Mert çayla birlikte içer. Şarkılar bizi söyler eşliğinde. Ee, hem yemek hem bira, üstüne de güzel bir çay iyi gider. Yarın da nasipse inşallah ee, Emre'lerle birlikte bizim popüler restorantımız olan Piknik Garden'a gideceğiz birlikte. Ee, Ramazan'a girmeden önce bir böyle bir kapanış yapalım dedik ailece. Öyle. Şimdilik böyle turşu kavurmam da oldu. Ve tabii ki aa size şunu söylemedim, bir dakika. Tabii ki sütüm geldi. Sütümü de hemen ne yapacağım? Tabii ki bakar mısınız, mis gibi süt. Şimdi bu sütü güzelce kaynatacağım. İlk önce yine iki kavanoz yoğurt mayalayacağım. Artık böyle yapıyorum ve arkasından da geri kalan sütü de tatlı ve Mert'e içirmeye çalışacağım. Süt çok güzel, saraydan geliyor bize bu sütler. Ama çok harika. Onu ben şimdi güzelce boşa e, çelik tencereye, düdüklü tencereye dökeyim. Sonra kaynatmaya başlayayım. Yemeğe kadar o işi de halletmiş olayım. Ay bakar mısınız? Şöyle kokusunu duymaya çalışıyorum. Mis gibi oldu. Turşu kavurmam da şöyle göstereyim size. Mis gibi bol soğanlı, pul biberli turşu kavurmam da hazır. Şimdi sütümüzü halledelim. Ee, ben düdüklü tencereme koydum. Şimdi kaynatmaya başlayacağım ama sütümü dökerken de böyle mutlaka bir süzgeçten de geçiriyorum. Her e, yani her ihtimale karşılık ne olur ne olmaz diye. Şimdi güzelce sütümü kaynatmaya başlayalım arkadaşlar. Mis gibi ev yoğurdundan. Şu anda öyle o kadar çok alıştım ki ev yoğurduna, başka yoğurt e, tüketemiyorum ben. Her günde bir kase mutlaka yoğurt yiyoruz.
Ve de tertemiz geliyor. Bunlar hep böyle sıfır bidon olarak geliyor bize. Vallahi o yönden sütçümden çok memnunum. Hayvanlarımızın kıymetini bilelim. Tarımımızın da kıymetini bilelim. Öyle değil mi? Onlar e, hayatımızı devam ettirebilmek için çok önemli bence. Çayımı da demleyeceğim. Böylece hafta sonu akşamına doğru hazırlanıyorum. Patatesim pişiyor. Köftelerim de dolapta hazır. Öyle. Videomu kapatana kadar benimle birlikte olacaksınız. Süt kaynadıkça arkadaşlar böyle lezzetli kaymaklarını da alıyorum ve her sabah da kahvaltıda tüketiyoruz bunu. Vallahi mis gibi şu anda kokusu bile gelmeye başladı. Şimdi biraz bu turşumu da ısıtıp öyle koyacağım. Masamı da hazırlamaya başladım. Şimdi köftelerimi e, dolaba koyduğumu söylemiştim. Ta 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 tam. Şimdi onları da koyacağım. Fırında pişireceğim ben. Ve böyle güzelce masamı da hazırladım. Fırın patatesim de pişti. Bol baharatlı. Özkan sen ne yapıyorsun?
Ha? Arkadaş bakıyorum meraklı bakıyorum.
Sen kimleri izliyorsun? Takipçi. <laughs>
Hep tabii. Ben takip ediyorsam beni daha fazla takip edersin.
Öyle mi?
Tabii.
Hmm. Evet, bu hafta bu tabaklarımı ve bu Amerikan servislerimi kullanmak istedim. E, hafta sonları böyle yapıyorum ama hafta içi normal günlük rutin hayatımıza da devam ediyoruz. Özkan, e, masa hazırlanınca biralarımızı da koyarsın köfteler piştikten sonra.
Yani bekle, beklerim karnımız acıktı biraz.
Bugünkü içkimiz bira. Aslında normalde bizim e, rakı, rakı akşamımızdı ama kapanışı yarın yapacağımız için bugün de dedik bira içelim.
En güzeli.
Evet, şimdi köftelerimi şöyle yağlı kağıdımı da koydum. Köftelerimizi dizip fırına verelim. Köftelerimi de birlikte e, tepsiye koyalım istedim. Şöyle e, yağlı kağıdımı da biraz yağlıyorum ki kuru olmasın köfteler. Çünkü o da önemli. Köfte yağı seviyor. İçine de hatta biraz yağ koydum. Şimdi bunu da böyle yağladıktan sonra köftelerimizi de şöyle alayım. Evet. Şöyle hem çevireceğim, yağlayıp hem de koyacağım böyle. Hem de yağlanmış oluyor köfteler. Köfte zaten bizim favori e, yemeğimiz. Çok seviyoruz. Hem piknikte hem e, evde. Hafta sonları tavuk, et, e, köfte, artık o an o hafta ne istiyorsak onu yapıyoruz. Evet, böylece bunları hemen fırına koyduğum gibi zaten bunlar hemen pişecek. O yüzden en sona bıraktım köftelerimi. Böyle hem yağlıyorum hem de dizmiş oluyorum.
Evet, şöyle. Yani bugünkü menümüz e, turşu kavurması. Sonra e, fırında köfte. Köftelerimi kendim yaptım. Daha çok seviyorum. Bir ara devamlı kendi kasabımdan alıyordum ama ondan da bıktım açıkçası. Yani kendi ev e, anne köftesi daha güzel olduğuna inanıyorum. Ve köfteleri şu şekilde artık şöyle de yağlayayım. Kalan yağları da ve fırına girmeye hazırlar. Sütümü de böyle yarım saat e, hafif kaynatıp kapatacağım. Sonra güzel yine yoğurtlarımı mayalayacağım. Ve Mert'e veya tatlılarda da kullanacağım. Lütfen e, çok yakınınızda sütçünüz varsa mutlaka sütünüzü alın ve yoğurdunuzu kendiniz yapın. O zaman sonra hazır yoğurtları da yiyemiyorsunuz. Onun da farkına varabilirsiniz. Evet, köfteler fırına. Size e, dün alışverişe çıkmıştık Özkan'la. Bim'den de şöyle tatlış bir oje aldım. Çok güzel. Numarası da e, otuz beş. Yani Golden Rose otuz beş. Çok tatlış, öyle değil mi? Evet, fır-, e, köfteler fırında pişerken bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Masam hazır tabii ki. Böyle. T R T müziği de açtım. Akşam da şarkılar bizi söyler var. Öyle. Hafta sonlarımızı kendimiz nasıl istiyorsak sevdiklerimizle e, yiyerek, içerek, muhabbetle geçirmeye çalışalım arkadaşlar. Özellikle de ay yengeçteyken, e, ay yengeç zamanlarında aile birlik, e, aile ailenizle birlikte, sevdiklerinizle birlikte vakit geçirmek, e, geçirmek için çok uygun zamanlardır. Muhabbet, keyif ama sadece e, bol baharatlı yiyeceklerden uzak duralım. Çünkü sağlık açısından da da e, mide, sindirim sistemi ve göğüsleri de etkileyebiliyor ay yengeç dönemlerinde. E, Mart'ın on ikisi, on üçü ve on dört, on dördünde gökyüzünde çok güzel enerjiler var. Bol bol dua edelim, niyet edelim, isteyelim Yüce Rabbimizden. Özellikle bu üç aylar şerifi hürmetine Rabbimiz biz, e, bizim istediklerimizi bizlere nasip etsin diyelim. E, yardımlaşalım, bol bol sadaka verelim. İyi düşünelim, iyilik gelsin. Kötülerden de bizleri uzak tutsun. Öyle değil mi? Ne kadar güzel düşünürsek o kadar da tabii ki ağzımda sakız var. Sakız bu saatlerde yemek saatine doğru sakız çiğnediğimi çoğu e, beni izleyen takipçilerim biliyordur. Öyle. Eee... Biraz da astroloji bilgisi vermek istedim. Ayın on ikisi, Mart'ın on ikisi, on üçü, on dördüncü, on dördünde e, gökyüzünden çok güzel enerjiler var. Bol bol e, dua edelim, isteyelim Rabbimizden. Bu mübarek üç aylar şerefine de kabul etsin inşallah. Şaban ayına da girdik arkadaşlar. Rabbim hayırlısıyla tamamlamayı nasip etsin diyorum.
Ve ee, şöyle söyleyeyim, ışık daha iyi gelsin diye yapıyorum böyle. Ve ne diyeceğim? Köftelerim pişiyor tabii ki. Yarın bir de Güneş Neptün kavuşumu var. Bu bazen bizi belirsizliklere düşürebilir, hayal kırıklığına da düşürebilir. Onun etkisine de düşmemekte de fayda var diyorum. Masada görüşürüz. Evet, şimdi turşu kavurmasını da döküyorum. Köftelerim de pişti sayılır. Değişiklik olsun böyle. Evet, şöyle dibini de alalım ki lezzetli yerleri tencerenin dibinde kalmasın. Kavurmamız da hazır. Evet, yaklaş Mert. Köftelerimiz pişti arkadaşlar. Böyle artık yemek saati de geldi. Şöyle üçer tane, dörder tane koyalım masamıza. Turşu kavurmamız, patates. Daha ne olsun? Çok da güzel pişti. Mert neden köfte? Köfte, ben tavuk demiştim Mert'e.
Canım istemiyor köfte.
Köfte yiyeceksin oğlum. Niye öyle diyorsun?
Canım çekmedi köfte.
Aa, niye?
Benim canım tavuk dedin diye tavuk çekti canım.
Tavuğu artık haftaya. Baban dört on iki. Biz yapar yapar yeriz Mert. Ne dersin? He?
Şimdi.
Ben evdeyken sebze, ben yokken...
<laughs> Niye bak? Bu ne Özkan? Evet. Sana birer tane daha koyayım mı?
Tabii ki. Biz erkek adamız, erkekler.
Allah Allah.
Mert sana da.
Yok bana koyma. Ben köfte fazla istemiyorum.
Aa, kır, anneni kırıyorsun ama.
İstemiyorum. Ne yapayım?
Kırıyorsun, kırıyorsun çocuğum.
Anne.
Evet. O zaman herkese afiyet olsun.
Ben de servisi
Mutlu aile tablosu.
Özkan neden bir servisi yapmadın henüz? Niye oturdun böyle şimdi?
yapacağım ben sana dedim. Ayak altında gezmemek için.
He.
Mutlu aile tablosu.
Fırça yemeyeyim diye.
Sen de şöyle yanımıza.
Kendimi sanki anı anı videosu çeker gibi hissettim.
Sen de şöyle yanımıza gel Mert.
Yok ben gelmeyeyim.
Seni de görsünler çocuğum.
Yok beni görmesinler.
Hatıra fotoğrafı mı çekiyorsun?
<laughs> Hadi hepinize afiyet olsun. Böyle tabağımı da paylaşmak istedim. Bizim bu akşamki menümüz hafta sonu masamız bu şekilde. Herkese mutlu hafta sonları diliyorum. Böyle müzik eşliğinde. Mert'im de servisini yapıyor kendisine.
Göstermezsen olmaz yani anne.
Oğlum seni arkadaşlarım çok merak ediyor ve çok seviyorlar.
Onlara selamlar ediyorum.
Evet, o da size selam gönderiyor Mert'im. Hepimize afiyet olsun diliyorum.
Masayı topladım. Her yeri toparladık. Artık e, keyif masamızı da şöyle hazırladık. Cipsimiz, e, kuru yemişlerimiz hepsi hazır ve şurada da e, yoğurdumu görüyorsunuz. Onu da mayaladım. Süt işlerimi de hallettim. Şimdi artık şarkılar bizi söyler eşliğinde biz de bu akşamki gecemizi bitirmek üzere gecemize devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şimdiden hepinize buradan e, mutlu hafta sonları diliyorum. Keyifli geceler olsun, sağlıklı günlerimiz olsun. Ee, şunu da unutmayalım tabii ki yeryüzünde ne yaşıyorsak, yeryüzünde ne yaşanıyorsa, gök, e, gökyüzünde ne yaşanıyorsa yeryüzünde onu yaşayacağımızı da unutmayalım lütfen. O zaman hepinize buradan hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.